Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, dün burada kentsel dönüşümle ilgili e, madde tartışılırken aslında bu tartışmanın ne kadar ciddiye alınması gerektiğini, bu kentsel dönüşüm meselesinin de ne kadar ciddi bir konu olduğunu, meselenin siyaset üstü bir konu olduğunu ve her birimizin gerçekten bu meseleyi siyasetin ötesinde bir varlık meselesi olduğunu, bir gelecek meselesi olduğunu, her şeyden de önemlisi bir hayat kurtarma meselesi olduğunu bilmemiz gerektiğini bu gece sıfır dört sıfır sekizde doğa bize bir kez daha hatırlattı. Ben öncelikle bu gece yaşanan depremden dolayı hepimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Deprem meselesi bugün saat dördü sıfır sekiz geçe insanlar depremin etkisiyle uyandıklarında herkes ne oluyor diyor birbirine sordu. Ve sorarken de herkes acaba İstanbul'da bir şey var mı diye sorular sormaya başladılar. Bu açıdan baktığımızda deprem meselesinde en çok dikkatleri üzerine çeken ve Allah korusun bahsi geçen depremle karşılaştığında, inşallah karşılaşmaz, karşılaştığında herkesin ne olacak diye soru sorduğu yer İstanbul. İstanbul'la ilgili bu konuda deprem meselesiyle ilgili hangi çalışmaları yaparsanız yapın, netice itibariyle ortaya koyacağınız şey yapı stoğunun yenilenmesi olduğunu müteaddit defalar burada dile getirdik. Kentsel dönüşüm meselesinin siyasi bir mesele olmadığını, bunu siyaset üstü tutmamız gerektiğini ve her birimizin bunun bir hayat kurtarma meselesi olduğunu dikkate alarak özellikle biz bu mecliste bulunan bütün meclis üyesi arkadaşlarım da dahil olmak üzere her birimiz bu şehrin bütün geleceğini beş yıllığına emanet almış insanlarız. Çocuklarımızın geleceğini, kadınlarımızın, gençlerimizin, hasılı bu şehirde nefes alan ve almayan her şeyin geleceği için beş yıllığına emaneti üzerimize almış insanlarız. Ve öyle zannediyorum ki dün gece sıfır dört sıfır sekizde yaşanan depremle ilgili İstanbul halkının en çok söz duymak istediği yer şu andaki bu meclis salonu ve bu mecliste yapılacak konuşmalardır. Bu açıdan ben öncelikle dün bu Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çok ciddi bir karar almamıza rağmen bu kararı speküle ederek, siyasallaştırarak meseleyi ironik hale getiren her iki arkadaşımıza teessüflerimi iletiyorum. Biz dün bu mecliste onların da ötesinde bir şeye karar verdik. Dedik ki, ey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Biz sana yetki veriyoruz. Senin bütçeyin yüzde onunu kentsel dönüşüme harcamak zorundasın. Pardon, yüzde beşini. Yüzde beşini kentsel dönüşüme harcamak zorundasın. Yüzde beşe kadar istediğin şekilde, istediğin çalışmayı kentsel dönüşümle ilgili yapabilirsin. İstediğin kadar kira desteği verebilirsin. bin beş yüz lira belediyeleri bağlayan bir rakam değil, bakanlığı bağlayan bir rakam, bakanlığın kendi genelgesiyle ortaya koyduğu bir rakam. İstediğin kadar verebilirsin, istediğin kadar harcama yapabilirsin. Sen kentsel dönüşümle ilgili hangi harcamayı yapmak istiyorsan bahanesiz, amasız, fakatsız çık bu şehir için kentsel dönüşüme harca diye dün bu salonda hep beraber oy birliğiyle kabul ettiğimiz bir konuyu siyasallaştırarak, manipüle ederek, ironik hale getirerek aslında bu toplumun geleceğine nasıl baktıklarını da göstermiş oldular. Ben altını çizerek söylüyorum. Dün bu mecliste İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bu meclis şunu söyledi. Hiçbir bahanenin arkasına sığınma. Bu meclis sana her türlü yetki verdi. Biz her türlü yetkiyi verdik. Şimdi buradan öyle zannediyorum ki deprem denildiğinde en çok akla gelen şehir İstanbul ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclisi de bu konuda en çok söz söylemesi gereken meclistir. O halde ben bütün İstanbulluların huzurunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir çağrı yaparak diyorum ki, biz şimdi bugün AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grupları olarak, Cumhur İttifakı grubu olarak az sonra bir teklif sunacağız. Biz bu meclis olarak hemen, hemen şimdi ivedilikle İstanbul'da kentsel dönüşüm ne alemde? İstanbul'da depremle ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi hangi çalışmaları yapıyor? Hangi mekansal dönüşümleri inşa ediyor? Hangi vizyonu ortaya koyuyor? Grupların ortak belirleyeceği bir tarihte genel görüşme yapılması için Cumhur İttifakı Meclisi olarak az sonra teklif sunacağız. Bu meclis bunu, bu genel görüşmeyi kabul etmeli ve bu genel görüşme çerçevesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deprem çalışmaları ilgili ne kadar çalışması varsa, kentsel dönüşümle ilgili ne kadar çalışmaları varsa bu meclisler tartışmalıyız, enine boyuna her şeyi konuşmalıyız ve yapılan çalışmalar çerçevesinde İstanbul halkını bilgilendirmeliyiz. Bunun için şimdi sözcümüz teklifi okuyacaklar.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ne düşen görev bu meselenin takipçisi olmak, bu konuda tıkanan bir kanal varsa bu tıkanan kanalları açmak ve İstanbulluların bizden beklediği mekansal dönüşümle ilgili hangi adımları attığımızı ve hangi adımları atacağımızı bilmesi için önemli olduğumuz genel görüşmenin ivedilikle yapılması için meclisimizi karara davet ediyorum. Tekrar geçmiş olsun diyor, saygılar sunuyorum.